Gelin bana, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Bak lan o masada. Koca kotlu. O masa sen diye Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun. Konuşan sen. Benim mağarım sevgili meslektaşım, Hoş geldiniz. Bak buraya, viski ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Ulan ben sağ on sekiz yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Şah, atın şunu dışarı. Kavga çıkmasınlar zamanı diye. Ben Johnny ne yapıyorum? <laughs> Babam Johnny istedi. <laughs> Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mu? Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti. Kankanlara hiç bakmıyorsun. Efendim, benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum. İyi akşamlar. Çölü yok mu? Gelir birazdan. Pompada mı yoksa? Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım. Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım, yiğidim. Oturma. Postaneyi soruyor. Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu Siyu şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada var iç oğlu de Jolileş'e yanlış yapmak neymiş? Öğrensin kavatlar, değil mi? Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız. Yaşa. Bu bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse. Doğru söyle, pompada mıydın? Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma. Ne var canım benden çok ver. var. <laughs> ne var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur. İçeride bıyığı var dediler, duydum. Ya benim de bıyığım var, ne olacak? Sen de güzelliği görememişler demek ki. Ya tabi tabi. Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli. Yarın görüşürüz. Kovboy. İçeri gelsene. Ben kovboy değilim anam. Geç. Geç. Geç.